Premier Lig'deki derbi mücadelesinde Manchester City, Manchester United'ı üç ila sıfır mağlup etmişti. City'nin Norveçli forveti Erling Haaland, rakip ağları iki kez salladı. Bu performansıyla tarihteki birçok yıldızı da zor duruma düşürdü. Çünkü inanılmaz bir skor katkısına sahip. İşte o liste. Premier Lig'deki Manchester derbilerinde en fazla gol katkısı yapan oyuncular şöyle sıralandı: Ryan Giggs, yirmi dokuz maç, on üç gol katkısı, Erling Haaland, altı maç, on bir gol katkısı, Eric Cantona, altı maç, on gol katkısı, Wayne Rooney, yirmi bir maç, dokuz gol katkısı, Sergio Agüero, on üç maç, sekiz gol katkısı. Yirmi beş yaşındaki yıldız, sadece altı mücadelede Manchester United'a ciddi anlamda zarar verdi. Son maç Y A N I L T M A S I N Galatasaray'ın bu sezonki Şampiyonlar Ligi fikstürü şöyle gerçekleşti: on sekiz Eylül, Eintracht Frankfurt Galatasaray otuz Eylül, Galatasaray Liverpool yirmi iki Ekim, Galatasaray Bodo beş Kasım, Ajax Galatasaray yirmi beş Kasım, Galatasaray U S G dokuz Aralık, A S Monaco Galatasaray yirmi bir Ocak, Galatasaray Atletico Madrid yirmi sekiz Ocak, Manchester City Galatasaray. Galatasaray son maçını Manchester City'ye karşı oynayacak. Ancak o tarihe kadar her şeyin netleşeceği düşünülmesin. Çünkü Devler Ligi'nin yeni formatında sekiz karşılaşmalar öncesinde bile herkesin bir hedefi bulunabiliyor. Haaland o tarihte sahaya çıkarsa, Galatasaray açısından en büyük tehditlerden biri olacak.